Oyunculuk yapmayacak mısın? Ben bir de bunu sormak istiyorum bir yandan.
Yok, eee, Ceyda şöyle aslında, aslında senin programında söyleyebilirim bunu çünkü ikimiz de meslektaşız. Eee, ben oyunculuk yapmaz olur muyum? Ölene kadar yapmak istiyorum. Çok da seviyorum.
Evet, hepimiz.
Eee, ama oyunculuk yaptığımı hissetmiyorum. O oyunculuğa verdiğim, e, atfettiğim şeyin içini kendim, başka tarafı değil, kendim bile dolduramadığım bir zaman sürecinde, özellikle bu dizi olduğunda, sinema filmini bir ayrı bir yere koyarım ve tiyatroyu.
Tabii ve tiyatroyu.
Orayı ayrı, orada yetiştirme ve koşturma elbette iyi bir kazançtır. Ee, senin tanınırlığına hizmet eder ama bana çok hizmet etmiyor artık.
Yüzde yüz.
Yani e, tabii ki ben de yaşam standardı olarak elimden geldiğince fazla değil ama e, diğer eğitimlerimden de kazanç sağlayabiliyorum. Kitabımdan sağlıyorum, eğitimlerimden sağlıyorum.
Bir de burada örnek olması için söylemek lazım. İkimizin de yine bir ortak noktası var ki biz kazancımızı hep doğru yerlerde değerlendirdik.
Elbette, elbette.
Har vurup harman savurmadık ki belli bir yaştan sonra da gerçekten para kazanmak için bir şeyler yapmak zorunda kalmayalım.
Asla. Bravo. Bravo.
Bunu seninle biz böyle mi olacaktı zamanında konuşurduk.
Evet, konuşurduk ve severdik.
Evet, severdik.
Ben hiçbir zaman, e, evet harcardım ama harcadığım şey bende kalırdı.
Evet.
Hani böyle boşa <laughs> gitmezdi.
Evet.
E, dolayısıyla hani bu konfor alanının içinde lütfen yine tırnak içinde diyorum, hani lüks olarak algılanmasın, bana yetiyor.
Evet.
Benimki bana yetiyor. Eşim bu anlamda bana e, yirmi yıldır çok motive eden e, ve kendini çok değiştiren, gelişen bir adam Ceyda. Yani ben aynı adamla evli değilim.
Ne güzel.
Çok değiştik birbirimizle, çok değiştik, çok farklılaştık ve o farklarımızla tekrar buluşabildik.
Bin şükür. Bin şükür.
E, bu anlamda Enis'e çok müteşekkirimdir. Dolayısıyla oradaki şey, oyunculuğu sorguladığımda işte saat gece sabah üçte dörtte gelmek, Alya'dan, Enis'ten ve hayatımdan bir tık daha fazla kazanabilmek tercih ettiğim bir şey olmadı.
Anladım.
Ama de ki Açelya çok güzel bir rol geldi, elbette oynarım. Ama hizmet ettiğim yer artık benim kafamdaki, hayalimdeki e, buraya evrildi. Ama bu demek değil ki yarın öbür gün sabahlara kadar setlerde de olabilirim. Çok mesela evet,
Bazen iyi geliyor. Ben, ben de altı sene sonra ilk kez bir dizi yaptım. Hani yirmi altı, aynen sen de Fatih, Fatih Sultan Mehmet'in annesini oynadın.
ben de öyle Hüma'yı oynadım işte. Anne, annesini oynadım. Zaten beş bölümdü. Menajerime dedim ki Ece ben beş bölüm bu rolü oynarım. Çünkü kısa, güzel, tamam tadını da aldım, lezzetini de aldım.
Çok güzel.
Elbette bir sinema filmi. Bir de Ceyda bak artık ben şey istiyorum. Bu Meryl Streep gibi artık kadın karakterlerin üzerine kurulan filmleri de istiyorum.
Değil mi?
Biz aşka sonsuz saygımız var ama buradan bütün yapımcılara, bütün hepimiz birlik olalım. Yani biz sadece aşkı sağmayalım. Aşk bazen çok şiddetli de topluma kötü faydası da olabiliyor.
Evet.
Artık güzel kadın hikayeleri, erkek hikayeleri var. Hani cinsiyetçi bir yerden de bakmıyorum.